Herkese merhaba. Galt'ın Color, Shapes and Sizes stickerlı aktivite kitabı ile karşınızdayız. 3 yaş üzeri çocuklar için uygun. Hemen incelemeye başlayalım. Matching and sorting demiş ilk aktivitemiz için. Andrew is wearing black wellies. Sema's coat is purple. Color her umbrella to match her coat diye bu kısmı mor renge boyamasını bekliyoruz çocuklarımızın. Altta da yine stickerlı bir aktivitemiz var. Can you find the grey rabbit sticker? Arka taraftan gri tavşan stickerını bulmamız bekleniyor. Pardon, ortadan. Şöyle mesela şurada gri bir tavşanımız var. O sticker'ı bulup buraya yapıştırması bekleniyor çocuklarımızın. Sonra da altta küçük bir sayma aktivitesi bekliyoruz aslında. How many white rabbits can you count diye soruyor. Buradaki beyaz tavşanları sayıp bu kutucuğun içine yazması bekleniyor çocuklarımızın. Aynı zamanda bu şekilde ödül verebileceğiniz alt sayfaların altlarında sticker yerleri de var kitabımızda. Sorting demiş. Here are some fruit and vegetables. Draw a ring around each group that are the same color. Burada mesela sarıları bir daire içine almaları bekleniyor gibi. Yine stickerlı aktivitelerimiz de var. Color the bottom picture to match the top picture. Alttaki resmi üstteki resim renklerine boyuyoruz. Ama bir tanesi tırtıklı, ona sticker'ını yapıştırıyoruz ortadan bulup. En üstte demiş zaten find the purple octopus sticker for the bottom picture diye söylemiş. Ortadan bulup sticker'ımızı yapıştırıyoruz. Making patterns aktivitesi var. These teddies make a pattern. Which color is next? Find the teddy sticker. Bu örüntü aslında. Can you continue the pattern below? Color the next two balls demiş. Burada ilk aktivitemizde sarı, yeşil, sarı, yeşil, sarı, tekrar yeşil gelmesi bekleniyor. Stickerlardan yeşil teddy'yi bulup, ayıcığı bulup şuradaki oraya yapıştırması bekleniyor çocuklarımızın. Bir altta biraz daha zorlaşıyor. Can you continue the pattern below? Color the next two balls diye sormuş. Burada da kırmızı, mavi, kırmızı, mavi diye gidiyor. Bunu kırmızıya, bunu da maviye boyaması bekleniyor çocuklarımızın. Bu şekilde içerisinde çok fazla farklı türde aktivite olan 3 yaş üzeri için keyifli İngilizce bir aktivite kitabıyla karşınızdayız. Karamela.com.tr'de satışta.